Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en fazla topu sektiren kazanır oynayacağız. En fazla sektiremeyene ceza vereceğim. Evet, şimdi başlıyoruz. Herkes yerini alsın.
Başlat.
Evet arkadaşlar, şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir dakika, tekrardan sayabilir miyiz?
Tekrardan yapalım arkadaşlar. 1, 2, 2 defa.
2.
Şimdi arkadaşlar diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Evet, diğer jüri üyemiz kaç tane sektirecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
7 7. 7.
Evet arkadaşlar, birinci roundu Ahmet Asaf arkadaşımız kazandığı için şu anda 1-0. Ahmet Asaf 1, Ahmet Talha 0. 3 olan kazanacak. Hadi devam ediyoruz. Herkes yerine alsın. 1,
Ben daha atmayı bilmiyorum.
3. Baştan alıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2. 2 tane sektirdim. 2 tane sektirdi <laughs> evet arkadaşlar. Şimdi diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer <laughs> arkadaşımız yok edecek galiba ortalığı. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. 30'da arkadaşlar kaldı arkadaşımız. Çok teşekkür ediyoruz. 2-0 ve son rounddayız. Evet arkadaşlar, herkes yerlerini alsın. Evet arkadaşlar, Ahmet Talha arkadaşımız çok fazla sektiremediği için Ahmet Talha arkadaşımızı bir alıştırma yapıyoruz. 1, 2, 3 başla. 1, 2. Bir tane atabildi arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane atabildi arkadaşlar. Evet, şimdi turnuvaya devam ediyoruz arkadaşlar. Durduruyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam ediyoruz. Ahmet Talha arkadaşımız turnuvaya şimdi başlayacak.
At ben topu.
Evet arkadaşlar, Ahmet Talha arkadaşımız oyuna başlayacak. Evet, aldı topu. 1, 2,
Bana geldi, o yüzden saymıyorum.
1. Arkadaşlar yine sayamadık. Bir kere daha atabilir mi? Kör oldum. 1, 2. Arkadaşlar evet, arkadaşımız iki defa sektirebiliyor. Şimdi Ahmet Asaf arkadaşımıza geçelim.
Görüşürüz.
Ben atacağım topu, ben atacağım sana.
Kafası yarım.
Evet arkadaşlar. Ahmet Tallı arkadaşımızı yeni aldım. Şimdi son rounddayız.
At.
Atıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nereye gidiyor top ya?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar. Kazanan Ahmet Asaf. Saymaya gerek kalmadı. Çocuk bütün oyunu bitirdi. Arkadaşlar buradan masa tenisi oynayan kişilere sesleniyorum.
Bir dakika dur, hamallık yapacağım.
Bu çocuğu hemen almanız lazım. Bu çocuk çok iyi oynuyor. Masa tenisini alın bu çocuğu. Benden daha iyi oynuyor. Eşyalar benim normalde. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Oğlum.
Dın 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 dın. Kamera arkası. Bitti mi bitti. Kamerayı kapat. Kapat kapat. Tıt tıt. Bitti.